Fatih Selim, baksana anneciğim. Pastanın üzerindeki Fatih Selim'e ne olmuş? Baksana. Ay, ben bunu saklayacaktım hatıra olarak. Buzdolabına koymuştum. Böyle bu tabağın içine. Baksana. Nasıl olduğunu bir türlü anlayamadık. Yıldız ablan da anlamadı. Ben de anlamadım. Fatih Selim'imiz suya gömülmüş arkadaşlar. Evimizin minnoş Fatih Selim'i.
Minnoş mu?
Oğlum. <laughs> Bana baksana bakayım, sana benziyor mu bu?
Minnoş mu?
Ay ay, <laughs> Fatih Selim yanına duruyor. Bakın benziyor mu? Arkadaşlar sizce benziyor mu bunlar birbirine? İki tane Fatih Selim var bizim evimizde.
Yorumlara yazın.
Bakın arkadaşlar. Fatih Selim'imize ne oldu? Üzüldün mü anneciğim? Ha? Üzüldün değil mi? Suya gömülmüş.
Bakalım Minnoş Fatih Selim'e ne olmuş babacığım?
Yavuz Emre, sen de bakmak ister misin?
Minnoş Fatih Selim ne oldu? Fatih Selim.
Yavuz Emre de geldi Fatih Selim'e bakmaya.
Oynama sakın. Oynama köpek.
Evet.
<laughs> Sakın sen elleme, tamam mı Fatih
Sakın oynama.
Ne olmuş buna böyle?
Selim'imizi? Anneciğim şöyle bir kaldıralım mı?
Küvette yatıyor şu anda. Küvet olmuş.
Islanmış. Bakın arkadaşlar ya, suların içine gömülmüş. Bunun içine kim su kaçırdı acaba? Baksana, arkasını döndüreyim mi şöyle? Ay ellerim de çok kirlendi.
Eyvah.
Hii, ay saçları çamur olmuş bu Fatih Selim'in. Banyo yapması lazım.
Ne olmuş?
Topuna bak.
Aa, topu da gitmiş.
Top da gitmiş.
Çizmelerine baksana.
Çizmeleri değil ona, kramponlar.
Ay çorapları mı o?
Evet.
Elime yapıştı Fatih Selim. Gel yaklaş bakayım şöyle suratınızı bir görelim.
Bakar mısın? Abine bakar mısın?
<laughs> Bak bak.
Abine bak.
Fatih Selim ne?
Ben de alttan tutayım ki tanımasın.
<laughs> Hala gülüyor. Yaklaş yaklaş biraz daha.
Benziyor muyuz?
<laughs> Be bakacağım işte, yaklaş göreyim. Bakalım. Aa benziyor Fatih Selim, benziyor.
Bana benziyor mu? Bana benziyor mu?
Bana bak, bana bak, bana.
Bir dakika bebeğim.
Annene bak, annene bak, annene bak.
Hayır dur, yanına dur. Bakalım benziyor musunuz diye bakacağım. Ha şöyle dur.
Heh, profilden alalım.
<laughs> Ah Fatih Selim durmadın, dur. Bekle. Daha hala bakamadım.
Dur yukarı çıkacak.
<laughs> E çok yukarı çıktın şimdi de, eğil.
Eğil aşağıya.
Aşağı eğil, tam bunun seviyesine gelmelisin.
Heh.
Heh. Şimdi dur bakalım bak.
Bak aynası oldum.
Aynısı mı oldu?
Evet, hareketler de aynı.
Aa aynısı mı bu Fatih Selim'in aynısı mı?
Bakar mısın abin ne olmuş? Abin ıslanmış.
<laughs> Galatasaraylı Fatih Selim arkadaşlar. Bakın saçları var burada. Gülümsüyor bize. Bu Fatih Selim aslında çok güler yüzlü. Saçlarını da çok benzetmişler.
Annesi bizi sakın sevme öyle.
Sizi seviyorum.
Bizi sevme, ellerine sevme bizi.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz Fatih Selim'e? Şimdi arkadaşlar bakın.
Ay, canavar geliyor.
Hayır, hayır, hayır. Duydum, duydum, duydum.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Ellerimle sana dokunmaya geliyor. Ay, yerler ıslandı.
<laughs>
Arkadaşlar masamıza bakın. Bak Yavuz Emre, bak top.
Top.
Bak Yavuz Emre top.
Top yok artık. Bu eskiden toptu.
Top ister misin? Dur bakalım elini uzatacak mı Fatih Selim? Al top.
Bak top.
Al. Yavuz Emre al top. Al anneciğim top.
Hı hı, o çirkin top. İstemiyoruz.
Bakalım elleyecek mi? Dur belki de atlayacaktır. Alacak mısın?
Al top babacığım, al.
Al. Al topu.
Hadi al. Alsana.
Çikolatalıdır bu.
Alsana anneciğim. Dur.
Çikolatalıdır bu.
Yaklaştıralım birazcık da. Al Yavuz Emre.
Çikolatalı.
Dur üstüne dökülmesin diye.
Hiç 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 oralı değil. Hiç oralı. Aha.
Aa, oralı işte.
<laughs> Sen nasıl bir tilkisin böyle?
<laughs> Eli kirlendi mi bakayım?
Yok yok.
Eli kirlenmedi. Ay topta ne olmuş ya arkadaşlar? Top da topluktan çıkmış. Anneciğim baksana, eldivenleri vardı. Ondan sonra çok güzel forması vardı. Biz onu hatıra olarak saklayacaktık ama şu anda bakın sular akıyor.
Bir şey olmaz, geri yaptırırız pastayı.
Bakın. Yine mi yaptırırız?
Evet.
Bunu bize Yusuflar yaptırmıştı. Oğluma doğum günü hediyesi olarak.
Hi hi hi.
Bakın çok fena oldu ya.
Bana da yapın, bana da yapın.
Ay yazık, Fatih Selim'imiz gitgide eriyor.
Bak bak. Anne, anne bak, benim de resmimi yapın.
<laughs>
Benim de resmimi yapın.
Tamam. Ama kızıyor, sinirleniyor abisi.
Tamam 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 tamam. Bak kızdı abi sana kızdı.
Fatih Selim.
Benim de resmimi yapın.
Fatih Selim bir şey söyleyeceğim. Sence bu gerçekten sana benzemiş mi?
Aynen.
Biraz benzemişti bence.
Çok benzemiş değil mi? Bence çok benzemiş. Tam bir Fatih Selim. Hayır, sana veremem onu. Aa, istiyor.
Ama ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Ağlıyor ve onu istiyor.
Çat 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 hadi. Çat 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 çat.
Yavuz Emre sen bununla oynayacak mısın? Al, al abini al. Dur bakalım.
Yok yok, üstünüzü sınır.
Al, al. Bak Cici.
Korktu korktu.
Korktun mu?
<laughs> Gel gel biz gidelim.
Bence korkmadı. Sadece sinirlendi. Anlamadı bile ne olduğunu.
Gel gidelim.
Arkadaşlar maalesef Fatih Selim'i çöpe atıyoruz. <laughs> Ellerim de çok kirlendi.
Aa.
Hadi gel Fatih Selim'i çöpe atalım.
Hadi bay bay.
Fatih Selim'i çöpe atmaya gidiyoruz biz arkadaşlar.
Hadi. Hadi gidin çöpe atın bakalım Fatih Selim'i.
Atalım hadi. Fatih Selim'i Fatih Selim çöpe atsın. <laughs>
Hayır sen at.
Ben mi atayım?
Düşürme düşürme, sıkı tut ama.
Sen at.
Sıkıca tut. Ellerin kirlense de yıkarız anneciğim. Bir şey olmaz.
Sen at.
Neden ben atayım? Sen kıyamıyor musun atmaya?
Evet.
Aa, kıyamıyorsun.
Tamam ben aldım. Ben aldım gidiyorum.
Aa, baban götürüyor. Babanla ikimiz Fatih Selim'i çöpe atacağız. <laughs> Hadi gidelim bakalım.
Dum, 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 dum.
Biz çöpe atmaya gidiyoruz. Aile boyu.
Dün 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 dün
Aile boyu Fatih Selim'i çöpe atmaya
Fatih Selim gidiyor
dün
gidiyoruz.
arkadaşlar.
akıyor.
Aa, akıyor.
Baksın.
Hadi.
Hadi dön.
Çöpe. Çöpe çöpe. Aç, aç çöpü. Çabuk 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 çabuk. Buraya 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 buraya. Çöpümüz. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika göreceğim. Fatih Selim'i çöpe atıyoruz ve attık.
Atıldı.
Fatih Selim çöpe gitti arkadaşlar. <laughs> Bay bay Fatih Selim. <laughs> Ama benim ellerim ne olacak? Benim ellerim çok kirli kaldı bakın.
Islak mendille sil.
Bizi sakın sevme. Bizi sakın sevme.
Şimdi ben seni biraz kovalayayım da gör. Seni şimdi biraz kovalayayım da gör. Oradan nasıl atlayacaksın acaba? Ben seni yakalayamayacak mıyım zannediyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Çabuk buraya gel. Seni yakalayacağım.
Ne yapıyor oğlum anneyle abi?
Ben çok hareketliyim der.
Seni yakalayacağım. Bakın Fatih Selim'e böyle yanaklarına, yanaklarına böyle ham yapacağım şimdi.
Damlayacak ellerinden sular damlayacak.
Ben çok hareketliyimdir.
Çok hareketlisin. Neyse vazgeçtim. Kendimi düşünüyorum. Koltuklar kirlenmesin. Sonra silmek bana kalacak.
Evet.
Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Yavuz Emre de bay bay yapıyor size.
Benim
Benim minik
Bye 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 bye
sırtımda hem de.
kuşum.
bye bye bye.
Tatlı kuşum.
Sırtımda.
Evet, abisinin sırtına bindi. Şimdi saçlarını çekecek.
Saçlarını çekecek şimdi.
<laughs> Başladı bile çekmeye bakın. Hiç fırsatı kaçırmaz. Abisinin saçlarını çekmeye bayılıyor bu minik kuş.
Çüp çüp çüp.
Ya bırak benim çocuğumun saçlarını.
Di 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 di
Ama çok seviyor
Elleme.
di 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 di
abisini, çok seviyor.
Aa, seni gidi seni.
di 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 di.
Senin uykun gelmiş. Hadi uyu bakalım artık. Bak bir de kızıyor, görüyor musunuz? Hoşçakalın çocuklar.
Dur bırak bakalım Fatih. Hadi bay.
Bay bay.
Hadi.